Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ve tatlı kardeşim Rana ile birlikte Barbie Market'te oyun setini açıyorum. Barbie Market'te oyun setini açmadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Bu Türkiye'de bulunmayan bir set ama şu an bugün satılıyor. BİM'den alabilirsiniz hemen gidip. Ve ayrıca ben bunu farklı bir set sanmıştık. Aslında biz öyle sanmıştık. Kasası var. Şuralara bir yere fotoğrafını koyarım onun da. Bundan farklı olduğunu göreceksiniz. Karşılaştırma yaparsınız siz. Bunun kasası ve başka bir parçaları da vardı. Ama böyle gelmiş. Yine de çok güzel bir sürü eşyası var. Tam tamına 20-21 parçası var. Bunu da sayarsak 21, Barbie'yi sayarsak 22 parçası var. Şöyle. Arkasını galiba videoda göstermiştik başlarında ama yine gösterelim önünü arkasını güzel bir şekilde.
Arkadaşlar bu arada bu sarıymış, jelibon gibi.
Arkası böyle. Evet. Şimdi hemen açalım. Arkadaşlar şu an kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar biz malzemelerin hepsini çıkardık. Şimdi teker teker neler olduğunu söylemeden önce bir şey daha açıklayayım. Bu malzemelerin altında böyle şeyler var. Eğer bir bunları koyacak Barbie eviniz, mesela ben izlediyseniz bilirsiniz. Barbie evinde mutfağın bunları koyacak yerler vardı. Bunlar düz durur ama mesela şu düz duruyor. Bir tane daha nerede var mesela?
Arkadaşlar bizim orada bayram var, bunu koyabiliriz.
Mesela şu malzeme durmuyor ayakta. Böyle zorla duruyor. Eğer Barbie evinin banyosuna falan koyacak yeriniz varsa bu seti alın. Ve şimdi malzemeleri gösterebilirim. Ama fiyatını söylemeyi unutuyordum. Fiyatı 90 lira BİM'den aldık. Normalde dışarılı yerlerde 160 liraya falan satılıyor bu set. Şimdi eşyaları göstereyim. İlk önce böyle mavi bir sabun var. Böyle bir rulo kağıdı var. Böyle bir dondurma var. Kutu dondurma. Böyle bir çiçek var. Çok tatlı görünüyor.
Arkadaşlar bu
Böyle bir konserve domates mi bir şey mi anlayamadım ama şöyle göstereyim. Konserve bir yemeğimiz var. Yumurta var ki favorilerimden bir tanesi. Ondan sonra şöyle bir meyve suyu var.
Ondan sonra şöyle bir pembe şampuan şişesi var. Rana'cığım malzemeleri alayım. Böyle bir markası süt kutusu var. Ondan sonra böyle bir tane domates salçası mı artık ne denir sos mu anlayamadım. Burada bir tane marul var, yani beşli. Burada bir tane yağ var, tereyağı. Burada bir tane makarna var. Çok tatlı, favorilerimden. Bir tane mısır gevreği var. Şöyle. Bir tane ekmek paketi var. Böyle beşli elmamız var yine.
Ya.
Sonra böyle bir balık konservesi var. Sonra bunun ne olduğunu anlayamadım. Su şişesi de değil. Galiba jelibon mu, anlayamadım bunun ne olduğunu. Siz yorumlara açıksa yazabilirsiniz. Burada bir termosumuz var. Su şişesi. Bu kadar mı Rana'cığım? Ha, rulo kağıdımızı göstermiştim. Bunu gösterdim mi hatırlamıyorum ama yine göstereyim. Böyle bir şeyimiz var. Deterjan. Böyle de bir tane Barbie şeyimiz var. Ne denir?
Alışveriş arabası.
Alışveriş arabamız var. Ve dönebiliyor tekerleri.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atın ve yorum atın. Onu yapmayı da sakın sakın unutmayın, yoksa biz size çok üzülürüz.
Bir de bir şey göstereyim. Bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Şöyle yapabiliyorsunuz.
Bu arada buna elma.
Barbie.
Sanırım hepsi bu kadar. Barbie bebeği göstereyim. Eklemleri oynamıyor ama böyle güzelce ayakkabıları var. Bir giysisi var. Bir de saçları çok güzel var. Gördüğünüz gibi. Normal orijinal Barbie. Tabii bende bundan iki tane var. O yüzden farklı bir şey olmadı ama yine de olsun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuza kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.